Sessiz bak ne mutluydum Yapamıyorum çok zor Bıraktım senin gibi Geri gelme son bulsun tekrar Bak istersen nasıl mutlu olacaksan ol Yetersiz size kaybol uzaklaş Biz çoktan göklerde yoksun Hayallerin hepsinin olsun Gözlerine hakim ol hala ister gibi bakıyorsun. Artık yoksun yoksun hayallerin hep senin olsun. Olsun gözlerine hakim ol hala ister gibi bakıyorsun. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçersin. kaybettin cidden Rüyasında beni arıyormuş Güçlüyüz ve bunu biliyorsun Sen vazgeçtin bizden Tek sen kaybettin cidden İstedim seni yanımda başlarda Artık hiç önemi yok Bakıyorum da soru Unutmak Yüzünü görmem bile zor, çok zor He, Tekrar bak istersen Nasıl mutlu olacaksan O yeter sessizce Kaybol, uzaklaş Biz yoktan göklerde yoksun Hayallerin hep senin olsun Gözlerine hakim ol Hala ister gibi bakıyorsun Artık yoksun hayallerin hepsinin olsun. Gözlerine hakim ol hala ister gibi bakıyorsun. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun Sen vazgeçtin bizden Tek sen kaybettin cidden